Herkese merhabalar. Bugün özgürlük üzerinde duracağım. Takdir edersiniz ki özgürlük yüksek bir soyutlama. O yüzden özgürlükle ilgili dört başı mamur çözüm yapmak o kadar da kolay değil. O yüzden konuşmamın başlığını e, özgürlüğe dair olarak belirledim. Ki özgürlüğün etrafında, dairesinde dolaşalım. Umarım hakkını verebilirim. E, umarım e, sizlerin kafasında soru işaretleri oluşturabilirim. Yani özgürlük üzerine düşünmek, özgürlük üzerine çözüm yapmaya nereden başlamak lazım diye düşündüğümde en e, mantıklı e, noktanın özgürlükle ilgili yapılan en genel geçer tanımı kullanmak olduğunu düşündüm. Özgürlükle ilgili yapılan en genel geçer tanım, insanı herhangi bir sınırlamaya, zorlamaya, yönlendirmeye bağlı e, kalmaksızın düşünebilmesi, eyleyebilmesi durumu. Hür olması, köle olmaması durumu. En genel geçer tanım bu. Ee, bu noktada şunu sormamız lazım. Gerçekten insanın herhangi bir zorlamaya, sınırlamaya, yönlendirmeye bağlı kalmaksızın düşünebilmesi söz konusu mu? Takdir edersiniz ki bu o kadar da kolay değil. Çünkü insanın hem içsel hem dışsal, çevresel anlamda birçok e, engeli var. Yani özgür iradesinin kafasını kaldırmasını engelleyecek birçok unsuru var. E, fizyolojik, içsel e, engelleri e, insanın nöropsikolojik durumu, hormonal yapısı, genetik özelliklerini bir çırpıda söyleyebiliriz. Bunun yanında e, dışsal, çevresel faktörlere, e, ailesini, almış olduğu eğitimi, büyümüş olduğu ülkeyi, yaşamış olduğu tarihsel dönemi sayabiliriz. Bunların tek tek üstüne düşün, e, düşünmenizi öneririm. Yani e, işte tansiyonunuz var, e, şekeriniz var, bir takım genetik kusurlarınız var. Bunların sizin üzerinizde oluşturmuş olduğu etkiler var. Bunların sizin üzer-, sizin almış olduğunuz kararlardaki etkileri bir düşünün. Ee, yani e, öfke kontrolü mesela, sinirli insan, öfkeli insan, sakin insan. Bunun insanın fizyolojik boyutuyla ilgili tarafları üzerine biraz düşünün. Ee, ne kadar etkili değil mi? Yani ilk, ilk anda bile aklınıza birçok şey geldiğini tahmin edebiliyorum. Ee, zihinsel yetenekleri, yeteneksizlikleri, fizyolojik durumu, kısa boylu olmak, uzun, çok uzun boylu olmak, çok kısa boylu olmak, çok şişman olmaya meyilli olmak. Bunların senin, sizin hayatınızdaki e, Etkilerini düşünün. Sonra e, dışsal, çevresel faktörler dedik. Aile dedik. Anne babanız, anne babaları düşünün. Yani insandaki birçok psikolojik kusurun annesi, anne baba mirası olduğunu söyler psikologlar. Yani çok öfkeli, e, sinirli, şiddet gösteren bir ailenin çocuğu olduğunuzu düşünün. Veya bu tip örnekler üzerinde düşünün. Bunun karakterinizi nasıl şekillendiğini, şekillendirebileceğinizi öngörebileceksiniz. Bunun yanında almış olduğunuz eğitim, ilkokul öğretmeniniz, akrabalarınız, mahalleniz, içinde yaşamış olduğunuz ülke, işte Kuzey Avrupa ülkesinde yaşayan insanla Afganistan'da yaşayan insanın aynı olması mümkün mü? Bunun yanında yaşamış olduğunuz tarihsel dönem. Örneğin düşünün, Birinci Dünya Savaşı'nda on sekiz on dokuzlu yaşlarını geçiren bir insanla bizim aynı olma ihtimalimiz var mı? Hayata aynı pencereden bakma ihtimalimiz var mı? Bu ve buna benzer faktörleri göz önünde bulundurduğumuzda insanın e, kararlarını özgür iradesiyle aldığını söylemek o kadar da kolay değil. Belki de imkansız gibi geliyor ilk anda düşündüğünüzde. Ki e, bunun e, imkansız olduğunu düşünen birçok insan var. Bunlardan bir tanesi Spinoza. Spinoza der ki e, seçimleri üzerine yeteri derecede düşün, düşünmeyenler seçimlerini, seçimleri özgürmüş gibi gelir onlara der. Ve bunun yanında şöyle bir metafor kullanır. E, havaya atılan taş eğer yere düşerek, yere düşerken konuşabilseydi kendi iradesiyle yere düştüğünü söylerdiler. Çok etkileyici bir e, metafor. Üzerine düşünülmesi bir yaklaşım sanırım. Kesinlikle üzerine düşünülmesi gereken e, bir şey, yaklaşım. Ki zaten benim şöyle bir sağlamam var, çok basit. Hayatınız boyunca deminden beri saymış olduğum faktörlerin sizin karakteriniz al, e, karakteriniz üzerinde, almış olduğunuz kararlar üzerinde etkili olup olmadığı üzerine bir kere bile düşü, düşünmemişseniz zaten özgür iradenin sizde olma ihtimali yok. Her şeyden önce bunu söyleyebilirim. Peki e, gerçekten insan için özgür irade söz konusu değil mi? Gerçekten bu fizyolojik e, ve çevresel faktörler mi bizi meydana getirir? Hiç şüphesiz e, bizim e, Kararlarımızdaki etkisi yadsınamaz. Bizim işte e, karakter özelliğimiz gibi gözüken faktörler üzerinde e, bu saydığımız özelliklerin etkisi etkisinin olduğu yadsınamaz. Ama ben e, tamamen de negatif tarafta değilim. Yani insanın e, bir özgür iradeye sahip olmadığını e, düşünen tarafta değilim. Bu konuya şöyle bakıyorum. Evet, bu faktörleri göz önünde bulundurduğumuzda insanın işinin hiç de kolay olmadığını düşünüyorum. Çok zor, yani özgür irade sahibi olmanın çok zor olduğunu düşünüyorum. Ama imkansız olmadığını düşünüyorum. Zor ama imkansız değil. Tam olarak durduğum nokta burası. Peki hangi zemin, yani bizi bu belirlenmişlikler e, durumundan çıkartacak olan hangi zemin, hangi zemin bu konuda bize yardımcı olabilir? İnsanın hangi yetisi, hangi özelliği insanı bu e, belirlenmişlik e, sarmalından çıkartabilir diye düşündüğümüzde insandaki en üstün yeti olan e, akıl yetisi. Bu arada e, buraya dair bir takım e, şeyler, şerhler koymam lazım. Akıl dediğimde kastetmiş olduğum şey zeka değil. Yani e, şöyle düşünüyorum. Zeka e, bil, e, fiil anlamda herkeste var. Az veya çok. Ama e, akıl bil kuvve olarak herkeste var. Bil fiil olarak çok az kişide e, devreye girebilen bir özellik. Yani e, özgür iradenin zeminini akıl, e, yani bilinç haline gelmiş, e, akıl, marifet haline gelmiş, yani zekanın e, ve buna benzer kabiliyetlerinin ve türe, yani zeka ve türevlerinin marifet haline gelmiş e, bir hali olarak aklı kabul ederek aklı konumlandırıyorum. Yani akılla ilgili bu tip bir takım şerhler koymak istedim. Çünkü normal hayatında normal hayatta takdir edersiniz ki birçok şey birbirinin yerine kullanılıyor. E, düşünmek de her şeyden önce kavram hassasiyeti göstermektir. O yüzden burada akıl diye söylemiş olduğum şey e, yani, yani zekadan farklı bir noktaya koyuyorum. Zekayı bir fiil, herkeste olan bir şey olarak e, az veya çok, yani çok düşük ölçekte veya yüksek ölçekte bir fiil herkeste olan bir şey olarak görüyorum. Aklı daha üst bir ilke olarak e, koyuyorum. Bunlar benim kişisel tanımlamalarım. E, bu ayrımları ortaya koyduğumda derdimi daha e, rahat bir şekilde anlatabilirim. O yüzden bunun üzerinde duruyorum. E, daha üst bir ilke, e, işin içerisinde bir şey bilincin olduğu, e, sorgulamanın olduğu, e, bunların bu tip hasletlerin olduğu takdirde insanda e, marifete dönüşebildiği, e, varlığını ortaya çıkartabildiği bir hal olarak e, aklı ortaya koyuyorum. Yani özgür irade, özgür iradenin gerçekleşebileceği e, zemin bu. Yani buradan hareketle bir e, insan almış olduğu kararlarda e, özgür olabilir ancak. Yani böyle bir tırnak içerisinde erdemi olduğunda, akıl erdemine sahip olduğunda, e, bilinç sahibi olduğunda insanın e, kararları kendi özgür iradesiyle alınmış olabilir ancak. O, o yüzden ben o, e, olumsuz tarafta değilim. Yani insanın özgür iradesi olmadığını düşünen tarafta değilim. Ee, insanın özgür iradesi olduğunu ama çok zor olduğunu, yani bu yani e, akıl e, şey potansiyeli sayesinde gerçekleşen özgürlük erdeminin çok kolay gerçekleşmeyecek bir noktada olduğunu ama imkansız olmadığını düşünen noktadayım. Ki e, yani bilincin olduğu yerde zorunluluk olmaz diye de bir şeyim var, bir mottom var. Bilinç varsa zorunluluk yoktur. Zorunluluk varsa bilinç yoktur. E, bilincin zemininde akıl. E, tam olarak durmuş olduğum noktayı işaret edebildim sanırım. E, biraz fazla durduğum üzerinde çünkü çok önemli, en önemli nokta burası. Yani nirengi noktası burası konunun. Durduğum yeri de işaret etme açısından da önemli. O yüzden fazla duydum bu konunun üzerinde. Ee, bununla ilgili, burayla ilgili bir takım örnekler verebiliriz. Yani insanın bilinci sayesinde aşmış olduğu zorunlulukları e, örneklendirirsek sanırım e, daha e, konuyu anlaşılır kılabiliriz. Her şey, her şeyden önce yani şeyin metaforunda kullanmış olduğu Spinoza'nın havaya atılan taş yere düşerken konuşabilseydi e, kendi özgür iradesiyle düşe, düşebilirdi. Yani e, evet taş, belki hayvanlar, e, yani şey varlık skalasındaki e, diğer türler bağlamında baktığımız zaman onlar için bir özgür irade söz konusu olmayabilir. Çünkü e, akıl sahibi değiller. E, duyuları var, e, e, şey basit türde zekaları var ama imajın seviyesi de var. Hayvanlar, yani insanlara en yakın tür olan hayvanların e, da olmayan en şey, yani şu hayvan, dikkat ediyorsunuz taştan hayvana geçtim. Çünkü e, Marx'ın bir tanımı var. Marx şey der. E, maymun anatomisinden hareketle insan anatomisi çözümleme yapılmaz. Çözümleme insan anatomisinden hareketle olur der Marx. Ben de bu noktadan hareketle E, taş ne ki? Hani hayvanla kıyaslamamız lazım insanı en yakın tür olarak. Bu kıyaslama yapacaksak da insandan hareket etmemiz lazım. Yani insanın tanımında ki şey nedir? En şey tanım, en tam tanım. İnsan hayvanın natıkadır. Yani e, konuşan, düşünen canlı. Buradaki düşünmeyi e, akıl olarak söylüyorum. E, bilinçli bir e, yani şey zekanın, düşünebilme potansiyelinin bilinç haline gelmiş o e, tanım olarak söylüyorum. Deminki e, şey irdelememden zaten orasının anlaşıldığını düşünüyorum. O yüzden bir kere biz e, bizim elimizde böyle bir şey var. Böyle bir güç var. E, ve bu gücün e, tarihsel dönemlerde bizi zorunluluklardan, yani bu bilincimiz, aklımız, bilincimiz sayesinde zorunluluklardan nasıl kurtulduğumuza dair bir takım örnekler verebiliriz. Ondan sonra birey bazına döneceğim tekrar. Malthus diye birisi var. Onun nüfus teorisi var. Malthus o nüfus teorisine der ki, e, insan nüfusu e, geometrik artarken e, tarımsal ürünler aritmatik artıyor. O yüzden yüz yıl sonra, belli bir süre sonra, yüz yıl sonra e, toplu kıtlık ölümleri olacak der Malthus. E, hareket etmiş olduğu şey, teori mantıklı. Ama insan aklı, bilinci sayesinde bu zorunluluğu aşar. Nasıl aşar? Zirai araçlar geliştirir. Tohum ıslahı, ıslahı yapar. Birim alandan daha fazla e, ürün elde ederek artan nüfusun karnını doyurabilecek bir noktaya gelir. E, ve insanlar e, kıtlıktan toplu bir şekilde ölmezler. İnsan bilinci, aklı sayesinde bu zorunluluk gibi gö- gözüken durumu ortadan kaldırır. Bunun gibi birçok örnek var. Mesela veba. Yüz binlerce, milyonlarca insanın ölümüne sebep oldu. Artık böyle bir problemimiz yok. Verem. Daha bin dokuz yüz elli altmışlara kadar veremden insan ölüyordu. Öldür, şey, ölümcül bir rahatsızlıktı. Verem. Şu anda veremden ölen çok istisna, çok yaşlı insanlar belki. Ama hiçbir şekilde genç ölümü duymuyoruz veremden. En yakın zamanda yaşamış olduğumuz bu işte viral rahatsızlık, Covid. Ne yaptık? Aşılar geliştirdik, ıslah ettik, kontrol altına aldık. İşte İspanyol gribi vardı, diğer birçok grip, viral hastalık şeyi, türleri insanlığın geliştirmiş olduğu aşılar neticesinde Zorunluluktan çıktı. Yani insanın bu şeye, e, duruma, mesela deprem aynı şekilde. Daha basit bir örnek. Yani deprem öldürüyor. Yine hala da öldürüyor. Çok yüksek yani e, bir şiddetli deprem hala öldürüyor ama belli bir orandaki deprem artık öldürmüyor. Japonya'yı düşünün. yedi virgül beş, yedi virgül altı depreme dayanıklı, hatta daha yüksek depreme dayanıklı evler yaptılar. İnsan e, aklını bilinci sayesinde bu zorunluluğu aştılar. Çok fazla örnek verebiliriz. İnsanın aklı ve bilinci sayesinde e, doğanın kendisine dayatmış olduğu birçok zorunluluğu aştığına dair çok fazla örnek verebiliriz. O yüzden deminki e, sahip olduğumuz yeti, yani akıl yetimiz nedeniyle bu örnekler sebebiyle e, olumlu taraftayım. Yani insanın aklının e, insanı zorunluluklardan kurtaran, insana özgür irade e, imkanı sunan e, durum olduğunu düşünüyorum. Ama kesinlikle ve kesinlikle şunun farkındayım. Aklını kullanmak, e, demin saymış olduğum gerek fizyolojik gerek çevresel faktörler üzerine düşünmek çok az insana e, ait olan bir erdem. Yani çok az insan, yani herkes bir e, kuvve akılla doğar ama insanların çok azı bil fiil akıl sahibi olarak ölür. O yüzden insanların çok azı e, özgür irade sahibidir. İnsanların büyük bir çoğunluğu fizyolojik şartları, e, çevresel şartların bağlamında düşünür eyler. Hiç düşünmez. Yani e, siz gerçekten bir düşünün. Deminden beri saymış oldum. İşte nöropsikolojik durumunuz, hormonal yapınız, bedensel özelliklerinizin üzerinizdeki etkisi üzerine düşünün. Ailenizin üzerinizdeki etkisi düşünün. Toplumun üzerinizdeki etkisi, inançların e, sizin üzerinizdeki etkisini düşünün. Eğitimin sizin üzerinizdeki etkisini düşünün. Yani bunlara, bunların karşısında tek tek bunları e, sorgulayarak e, özgür iradenizi ortaya çıkabilme çabanız oldu mu? E, Kant'ın e, epistemolojik yaklaşımını, yani çözümlemesini, metaforunu burada da kullanmak istiyorum. Şey diyor Kant, e, bir sepetin içerisinde e, e, elmalar olduğunu düşünün. Bu elmalardan e, bazılarının çürük olduğunu düşünün. Yapılması gereken şey E, diğer elmaları kurtarmak için içerideki çürük elmaları çıkarmak değildir. Yani bunu düşünce anlamında söylüyor. Yani düşüncenin selayeti açısından, düşüncenin sağlıklı olması açısından veriyor bu örneği. Ee, sadece çürük elmaları çıkarmak yetmez. Sağlıklı olan bütün sepeti döküp e, sağlamları da gözden geçirmek. Acaba o çürük olan şey diğerine e, etki etmiş mi diye. Bu kadar kapsamlı, demin söylemiş olduğum, bu vermiş, demin söylemiş olduğum bağlamda, bu vermiş olduğum örnek bağlamda hiç düşündünüz mü? Her şey üzerine, yani fizyolojik durumun üzerine, çevre faktörleri üzerine ne düşündünüz mü? Yani bunların baskısından e, kendinizi sıyırmayı, bir özgür irade inşa etmeyi düşündünüz mü? Bu konuda çaba sarf ettiniz mi? Diye düşünmenizi isterim. Ee, ancak akıl, bilinç gibi erdemler sizde ancak bu şekilde ortaya çıkabilir. Ee, yoksa öbür türlü şey rüzgara kapılıp, akıntıya kapılıp yüzersiniz ve almış olduğunuz karları kendi özgür iradenizle aldığınızı zannedersiniz ancak. Hep e, birey üzerine e, durdum daha çok, e, takdir edersiniz e, ki. Fakat bir de işin toplumsal boyutu var. Hani işte eğitim dedim, inanç dedim. Yani e, bunlarla bir bireyin bireyin bunlarla yüzleşmesi bağlamında konuşmuştum. Bir de şey boyutu var. Yani onun ikinci boyut olduğunu düşünüyorum. Yani özgürlüğün insanın kendini sorgulaması üzerinden başlayacak bir şey olduğunu düşündüğüm için toplumsal, işte politik e, şeyden e, bahsetmedim. Onu başka bir e, programda e, şey konuşmayı düşünüyorum. E, yani işte devlet, özgürlük, e, güvenlik e, bağlamında e, özgür şey özgürlüğün bir toplum için e, nelere e, sebep olabileceğini, özgürlük ortam olmadığında e, e, neleri götüreceğini, neleri getireceğini bunun üzerine konuşacağım. E, belki biraz da bu en son çıkan sansür e, yasası e, bağlamında da ele alırım. O başka bir bağlam ama önce bireyin e, çevresel ve e, fizyolojik şartlar karşısındaki sorgulaması bağlamında e, durdum. Çünkü esas temel noktanın orası olduğunu e, düşünüyorum. E, demin Kant'ın epistemolojik yaklaşımıyla ilgili bir örnek vermiştim. E, yine Kant'ın başka bir şeyini, bir risalesinden hareket edeyim ve öyle bitireyim konuşmamı. Kant'ın Aydınlanma Nedir diye bir risalesi var. Ben onu aynı zamanda özgürlük nedir diye de okuyorum bir yönüyle. Yani öyle değerlendiriyorum.
E, Kant aydınlanmayı orada şöyle alır. Yani insanın aydınlanamamasını, tırnak içerisinde özgürleşememesini, insanın e, kendi kabahati olduğunu söyler. Der ki e, aydınlanamamak, yani özgürleşememek aynı zamanda erginleşememektir der. Yani e, kararlarını başkalarının eline bırakmasıdır der. E, hatta şöyle örnek verir. Kendisi kendi ahlak, inanç değerlerini belirleyen bir din adamı, kendi perhizini belirleyen bir hekim olması insan için çok konforludur. E, ahlaksal, e, inansal erdemlerini e, işte tırnak içerisinde papazdan, din adamından alır. E, perhizle ilgili, ne yiyip içeceğiyle ilgili işte e, kararları e, hekimden alır. Çok konforludur der. Böyle yapma insan e, şey yapar. Tercih eder çünkü konforlu, konforludur der. Ama insanın e, her konuda kararlarını başkasının eline bırakamaması insanı ergen e, noktasında tutar der. Erginleşmesini engeller der. Ke, e, ve ben mealen e, söylüyorum bu aydınlanma nedir metnini e, anlatıyorum. Çözümleyerek e, sunuyorum. Ve şeyi yani e, aydınlanmak istiyorsan aklını kendini kullanma cesaretini göster diye bitirir şeyi, metni. E, konuşmamın başına şey demiştim. Özgürlük çok yüksek bir soyutlama. Dört başı mamur bir çözümlemek o kadar kolay değil. Ee, umarım e, bu konu üzerine bir takım soru işaretleri kafanıza e, sokabilmişimdir. Umarım siz de Kant'ın yaptığı gibi o işte e, sepetin içerisindeki elmaların hepsini döküp işte acaba buradaki çürüğü sizin e, başkaları tarafından aldığınız kararlar olarak değerlendirirsek hangi hangileri kendi e, kararlarım? Fizyolojik unsurların üzerindeki etkisi, çevresel e, unsurların üzerindeki etkisi nedir? E, kendi aklımı kullanma cesareti gösteriyor muyum? E, umarım bunların üzerine düşünebilirsiniz. Yani Sokrates, Sokrates şey der, e, çok severim o sözü. Düşüncenin konusu yapılmamış bir yaşam yaşamaya değmez der. Umarım e, özgür irade sahibi olmadan, akıl sahibi olmadan e, hayat, hayatınız sonun, hayatınızın sonuna gelmezsiniz. Umarım hayatının sonuna gelmeden e, sizin özgürlüğünüzü engelleyecek unsurlar üzerine düşünmüş olursunuz. E, sorgulama üzerine kalın efendim. Görüşmek üzere.